Arkadaşlar merhaba, Oyun Roketim kanalına hoş geldiniz. Ben Kurnaz. Bu gece de yine bir kutu açalım videosu çekmek istedim. Bakalım bu gece bizi neler bekliyor. Yine bir AWP ve AK-47 kasası açacağım. Sonra peşine normal kutular açacağım ama başlangıcını şu Bravo Case'de mi yapsak, Weapon Case'de mi yapsak, Weapon 3 mü yapsak? Bir bakalım bu 1.99. Burada şansımıza belki bir şeyler gelebilir. Sanmıyorum ama denemekte fayda var. Oho, Butterfly Knife. Gördüm Butterfly. Ay, Huntsman. Yapma. Yapma. Yapma be. Çok heyecanlandım biliyor musunuz? Şu sesi bir kapatayım. Of. Gerçekten heyecanlandım ya. Bıçakları görünce insan ister istemez gerçekten heyecanlanıyor. 5-7'da dur bari be. Buna döneceğim. Buna dönmeden önce parayı bitirmeden bir random AWP açmak istiyorum. Tamam, anladık. Herhalde geçici bir süreliğine şey veremiyorlar. İtemleri veremiyorlar galiba. Botlarında sıkıntı var galiba. Asimov! Asimov geldi be. Sen adamsın ya. Sen adamsın ya. Ya sen adamsın ya. Hemen şuradan bir tane daha case açalım. Bir daha 47'miz olsun. Asimov geldi ya la. Asimov'u da severim ha. Hydroponik mi? Ay.